Merhaba arkadaşlar. MEB tarafından hazırlanmış olan kazanım kavrama testlerini çözeceğiz. 10. sınıflar için hazırlanmış olan Dalgalar 2 testini çözüyoruz. Kazanım kavrama testi 12 numara diye geçer. Birinci sorumuzla başlayalım. Evet, şöyle ki, evet ne diyor? Gerilmiş türdeş bir yayın ucuna bağlı olan ve periyodik dalgalar üreten kaynak 6 saniyede 30 adet dalga üretmektedir. Dalgaların bu ortamdaki yayılma hızı 20 olduğuna göre ardışık 4 dalga tepesi arasındaki uzaklık kaç santimetredir diyor. Şimdi bakın 6 saniyede 30 dalga üretiyormuş. O zaman hemen şöyle diyebilir miyiz? 1 saniyede kaç dalga üretir bu arkadaşım? 1 saniyede frekans kadar dalga üretir değil mi? Frekans 1 saniyedeki dalga sayısı demekti. Buradan da F'i çekersem elbette ki 30 bölü 6'dan 5 olacaktır. Bunun frekansı 5'tir arkadaşlar. Şimdi diyor ki yayılma hızı 20 olduğuna göre hemen şöyle söylüyorum. V eşittir lambda F diyoruz değil mi? Böyle bir formülümüz var. Dalga boyu frekans çarpımı bize hızı verir diyoruz. Bakıyorum hızımız 20. Dalga boyunu bilmiyorum. Frekansı 5. Dolayısıyla dalga boyu 4 santimetre olacaktır arkadaşlar. Peki bizden ne istiyor? Ardışık 4 dalga tepesi arasındaki uzaklığı istiyor. Şöyle üşenmeden hemen çizelim. Bakın şöyle. Ardışık 4 tane dalga tepesi arasına baktığınızda bakın birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü tepe. 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda kadar, 3 dalga boyu kadar mesafe var demektir. Dolayısıyla bizden 3 lambdayı istiyor demektir arkadaşım. 3 çarpı 4'ten 12 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa'dır. Evet, ikinci sorumuz. Eşit kare bölmeli düzlemdeki bir yay dalgasının görünümü şekildeki gibidir. Dalga kaynağının periyodu 2 saniye olduğuna göre yayılma hızı ne kadardır diye soruyor arkadaşlar. Bakın hemen yazalım. Az önce formülümüzden bahsettik. V eşittir lambda F dedik değil mi? Yani şöyle ki biz bunu şöyle de yazabiliriz. Lambda bölü T şeklinde değil mi? Dolayısıyla diyorum ki arkadaşım bunun dalga boyu ne kadardır? Dalga boyu şöyle bakarsak bakın şurası çukur noktasıdır. Bakın burada da tekrar çukura gelecektir. Şu dalganın devamını çizersek böyle gidecektir değil mi? Şöyle çizelim. O zaman buralar çukur noktalar olduğu için iki ardışık çukur arası bizim için dalga boyu demektir. Bakıyorum 1, 2, 3, 4 kare ilerledi. Her biri 5 santimetre olduğuna göre dalga boyumuz 20 santimetredir arkadaşım. Getirip yerine yazarsak dalga boyu 20, periyodu 2 olduğu için dalganın hızı 10 metre bölü saniyedir. Daha doğrusu santimetre bölü saniyedir diyebiliriz. Cevap Ceyhan'dır.
Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar. İki ucundan gerilmiş türdeş bir yayda oluşturulan KLM atmalarının aynı anda titreşim yönleri şekildeki gibidir. Buna göre bu atmaların ilerleme yönleri hangisine doğru verilmiştir diye soruyor bize. Şöyle bir yöntem kullanıyoruz bakın. Şöyle bir yöntem kullanıyoruz. Diyorum ki arkadaşım bak, bir tane atmayı çizelim şöyle kendimize, değil mi? Diyoruz ki bunun ilerleme yönü sağa doğru olsun. Bu atmamız sağa doğru ilerliyor olsun. Dolayısıyla diyorum ki bu bir süre sonra şöyle olmayacak mıdır arkadaşlar? Çok kısa bir süre sonra anlık görüntüsünün şöyle olduğunu söyleyebiliriz, değil mi? Anlık görüntüsü şöyledir deriz. Evet. Böyle çizebiliriz. Dolayısıyla diyorum ki bakın, ilerleme yönündeki noktalar ön tarafı yukarıya doğru kalkacaktır. İlerleme yönünün tersi tarafındaki noktalar ise aşağıya doğru düşecektir deriz. Şimdi baktığımda K'ya, K'nın şu ucu, şu noktası yukarıya doğru hareket ettiği için ilerleme yönü sola doğrudur diyebiliriz. Değil mi? Şimdi L'ye bakıyorum. L'de şu noktayı seçmiş ve aşağıya doğru hareket ettiğini söylüyor. Ha, o zaman diyorum ki bakın bu taraf buraya doğru kalkmıştır. O zaman da buraya doğru ilerlediğini söyleriz. Buraya baktığım zaman M'ye, M'deki belirttiği noktada arka tarafın, daha doğrusu bir tarafın aşağı geldiğini söylüyor. O zaman diğer tarafında yukarı çıkacağını söyleriz. O zaman da ilerleme yönü bu tarafadır deriz. Bakın yukarı çıkan nokta tarafında ilerliyordur diyebiliriz. Dolayısıyla cevap Bursa olacaktır. Evet, dördüncü soru arkadaşlar. X, Y, Z periyodik dalgalarının hız ve dalga boyları arasındaki grafiği vermiş bize. Periyotlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şöyle ki bakın az önceki sorularda da bahsettik. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans dedik, değil mi? Şimdi şunu biraz böyle bir irdeleyelim. Şöyle bir özet olsun bizler için. Biz şunu söylüyoruz arkadaşlar. Bakın hız eşittir birim zamandaki yer değiştirme diyoruz. Şimdi bir tam dalgaya baktığımızda bakın şuradaki şekil üzerinden konuşalım. Dalga buradan buraya geldiğinde, yani tepeden tepeye geldiğinde yer değiştirmesi dalga boyu kadardır. Hemen diyorum ki V eşittir lambda bölü, bakın bu hareketinde bir tam dalga olduğunu söylediğimiz için geçen süre periyot kadardır diyoruz. Değil mi? Lambda bölü T dedik. Biz şunu biliyoruz. Periyot frekansın tersidir. Dolayısıyla da bakın lambda çarpı F olacaktır. Formülümüzü biz bakın buradan çıkarttık. Yani asıl sorumuza dönersek V eşittir lambda bölü T'dir. Kullanacağımız formül bu olacaktır. Şimdi ben periyotları kıyaslamak istiyorum. Hız dalga grafiğini vermiş bana. Hız dalga boyu grafiğini. Ben şöyle bir yöntem yapmak istiyorum. Diyorum ki arkadaşım şöyle çizersem, yani hepsini aynı hızda kabul edersem kimin dalga boyu büyükse onun periyodu da büyüktür derim, değil mi? Dolayısıyla bakıyorum Z'nin periyodu en büyük, sonra Y, sonra X arkadaşım, değil mi? X, Y, Z. Dolayısıyla Z'nin periyodu Y'den büyük, o da X'ten büyüktür diyebiliriz.
Evet, 5. sorumuz arkadaşlar. Gerilmiş türdeş bir yayın ucundaki periyodik kaynak tarafından üretilen yay dalgalarının görünümü şekildeki gibidir. Kaynağın frekansı 0,5 saniye üzeri eksi 1 olduğuna göre dalgaların yayılma hızı kaçtır diyor. Evet, az önceki soruda da bahsettik. V eşittir lambda çarpı F'tir arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman frekansı biliyorum ancak dalga boyunu bilmiyorum. Şöyle ki bakın 24 cm ile gösterdiği bölgede bir tepe noktası, bir tepe noktası, bir tepe noktası var. Yani ardışık 3 tepe noktası arası 24 santimetre. Bunların her biri lambda kadar olacağı için 2 lambda eşittir 24'ten dalga boyunun 12 santimetre olduğunu söyleriz. 12 santimetre dalga boyumuz var. Frekansımız 0,5. Dolayısıyla bunları çarptığımda 6 santimetre bölü saniye hızımızın değeri olur diyoruz. Evet, 6. sorumuz arkadaşlar. Serbest ve sabit uçlar arasına gerilmiş türdeş bir yay üzerinde oluşturulan KL atmaları şekildeki yönlerde saniyede 0,5 birim ilerlemektedir. Buna göre ilk kez kaç saniye sonra yay üzerindeki genlik en büyük değerine ulaşır diyor. Şöyle ki bakın saniyede 0,5 birim ilerliyor. Dolayısıyla diyorum ki arkadaşım bir birim ilerlemesi için 2 saniye süre geçmesi gerekir. Yani her bir birimi 2 saniyede alacaktır diyebiliriz. Peki genliğin en büyük değerine ulaşması ne demektir? Şöyle baktığımız zaman K 2A'lık bir genliğe sahip bakın. K'nın 2A kadar bir genliği, L'nin A kadar bir genliği vardır. Şimdi bunlar şu şekilde üst üste gelirlerse, bakın şöyle şu şekilde üst üste gelirlerse birbirlerini sönümleyeceklerdir ve genlik A'ya düşecektir. Ancak yukarıda ya da aşağıda ikisi şu şekilde üst üste gelirse birbirlerini güçlendireceklerdir ve 3A'ya çıkacaktır diyebiliriz. Dolayısıyla bunların üst üste gelmesi gerekir diyeceğiz arkadaşlar. Değil mi? Aynı tarafa gelmesi gerekir diyeceğiz. Daha doğrusu. Şöyle ki hemen bakalım. K atması bakın ilerlediğinde bir birim ilerlemesi gerekecek. Sonra serbest uçtan geri yansıyacak. Şimdi serbest uçtan geri yansımak demek aynı taraftan geri dönmek demektir. Dolayısıyla bakın bir gitti, bir geri geldi diyorum. Aynı yere geldi. Tekrar buraya vardı arkadaşlar. Ardından ilerledi. Buraya tekrar geldi. 3 yaptı. Buraya tekrar geldi. 4 yaptı. Şuraya geldi. 5 yaptı. Şimdi burada bir bırakalım. Bir de diğerine bakalım. Ben şimdi baktığım için görüyorum. Daha önce baktığım için. Şu L'ye baktığımda da diyorum ki bir birim ilerledi. Sabit uçtan yansıdığında taraf değiştirecektir. İkinci birim. Döndü geldi 3, döndü geldi 4, döndü geldi. Pardon. Orayı bir tık yanlış çizdik. Şöyle ki. Evet.
4 dedik. Geldi ve 5. Bakın 5 birim ilerlemeleri anında geçen sürede 5 birim ilerlemeleri için geçen sürede aynı yerlere varacaklardır diyoruz. Dolayısıyla işte şu bölgede genlik maksimum olacaktır. Biz ne dedik? Bir birimi 2 saniyede ilerliyorsa 5 birim ilerlemeleri gerekiyor. Dolayısıyla 10 saniye sürecektir diyebiliriz. Evet, 7. sorumuz arkadaşlar. Gerilmiş türdeş bir yayda oluşturulan dalganın düşey kesiti şekildeki gibidir. Buna göre yay dalgası üzerinde bulunan X, Y, Z noktalarının hareket yönleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bakın şurada çizmiş olduğum mavi ok bize şunu gösteriyor. Bu atma sağa doğru ilerlemektedir diyor. Bakın az önceki soruda da bahsetmiştik. Bir atmaya baktığımızda şöyle çizersek eğer, değil mi? Şöyle çiziyorum. Diyorum ki eğer bu atma sağa doğru gidiyorsa, bakın ucundaki nokta bir süre sonra bu atma böyle olacağı için şöyle çizelim biraz kalınca. Buradakiler yukarı çıkacak, buradakiler aşağıya inecektir diyebiliriz, değil mi? Dolayısıyla diyorum ki arkadaşım bu sağa doğru gitmektedir. Hemen gelelim bakın şöyle çizelim. Bir süre sonraki görüntüsünü çizelim bunun. Şöyle mi olacaktır arkadaşlar? Evet, bakın dalgamız bir süre sonra bu hale gelecektir. O yüzden de diyorum ki bakın X aşağı inecektir. Y yukarı çıkacaktır. Z yukarıya çıkacaktır diyoruz, değil mi? Eski hali yeni hali. Kırmızıdan maviye geçecekler diyoruz. O yüzden de cevap Denizli'deki gibi aşağı yukarı yukarı olacaktır. Evet, 8. sorumuz arkadaşlar. Bir ucundan F kuvvetiyle gerilmiş türdeş yayın diğer ucuna bağlı sabit frekanslı dalga kaynağının ürettiği periyodik yay dalgaları şekildeki gibidir. Yay dalgalarının hızını azaltmak için hangileri yapılmalıdır diyor. Şöyle ki arkadaşlar bakın kesinlikle frekansla periyotla hiçbir ilgisi yoktur. Hız sadece ortama bağlıdır, değil mi? Ortam değişirse, bakın ortamdan kastımız şudur. Dalganın ilerlediği ortamdan bahsediyoruz, değil mi? Yani mesela buradaki yay dalgası şu yay üzerinde ilerliyor. Dolayısıyla bu yayın özellikleri belirleyecektir. Peki buradaki şunu biliyoruz değil mi? Hız diyoruz. Aynı zamanda bir yay dalgasında yayı geren kuvvet bölü mü diyoruz, değil mi? F bölü mü diyoruz. Buradaki mü nedir arkadaşlar? Kalınlık gibi ifade edebiliriz. Yani birim uzunluğun kütlesi diyoruz biz buna, değil mi? Birim uzunluğun kütlesi. Şimdi biz hızı bu şekilde ifade ediyoruz. Dolayısıyla baktığım zaman F kuvvetini azaltmak elbette ki hızı azaltır. Kalınlığı daha kalın bir telden yapılmış yay kullanmak. Yani şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim. Yani mü'yü arttırmak diyoruz. Bunu arttırırsak elbette ki hızımız da azalacaktır. Aynı şekilde kuvveti azaltmak da hızı azaltacaktır dedik zaten. Bu da doğru olacaktır. Cevabımız Denizli olacaktır.
Evet, 9. sorumuz arkadaşlar. Eşit kare bölmeli düzlemdeki KL atmaları T0 anında şekildeki konumlardan aynı anda harekete başlıyor. Her iki atma da bir bölmeyi T sürede alıyor. Buna göre kaç T süre sonra bu iki atma birbirini ilk kez söndürür diyor. Şöyle ki ilerleme yönlerini vermemiş bize ama bakın atma üzerindeki noktaların hareket yönlerini vermiş. Şuradan gösterelim gene. Diyorum ki bakın şu atmanın şu noktası eğer aşağıya doğru gidiyorsa burası yukarıya doğru kalkıyor demektir. Yani bu atma bir süre sonra şöyle olacak demektir. Bu da sağa doğru ilerlediği anlamına gelir. Yani yukarıya kalkan taraf yönünde gidiyor demektir. Baktığım zaman şimdi bu nokta aşağıya geldiğine göre burası bu tarafa doğru kalkıyor demektir. Bu atmamız bu yana doğru, sola doğru gidiyor deriz. Diğerine baktığımızda bakın şu ucu yukarıya doğru kalkıyor. Yani yukarıdan kastım dışa doğru çıkıyor. O yüzden de bu sağa doğru gidiyordur diyebiliriz, değil mi? Şimdi bu şekilde baktığımda her bir bölmeyi t sürede aldığına göre şöyle yapalım bakın. Diyeceğiz ki mesela bizim bu atmamız ne yapacak? Bu atmamız şöyle çizelim. 2t süre sonra hop buraya gelecek değil mi? Bir tam ilerlemeden kastım 2t süredir. Değil mi? Her birini bir bölme gittiği için bakın şuradan şuraya gelmek 2 birim gibi olacak. Şöyle birer birer sayalım, sonra iki katını alacağız diyoruz. Buraya geldik 1. Peki burada serbest uç var. Serbest uçtan yansımak demek aynı taraftan geri dönmek demektir. Tekrar aynı yere geldi 2. İlerledim 3. İlerledim 4. Değil mi? İlerledim 5. Buraya geldik ve 5 ilerledik diyoruz arkadaşlar. L'ye baktığım zaman diyorum ki L ilerledi 1. Sabit uçtan yansıyacak, yukarı döndü 2. İlerledi 3. İlerledi 4. İlerledi 5. Üst üste geldiler. Aynı genlikteler ve birbirlerini burada sönümleyeceklerdir. Dolayısıyla 5 ilerleme yaptık. Her biri 2T kadar süreydi. Dolayısıyla toplamda 10T kadar süre geçer ve birbirini sönümlerler deriz. Evet, 10. sorumuz arkadaşlar. KL noktalar arasında ilerleyen şekildeki dalgayı söndürebilecek dalganın şekli aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diyor. Şöyle ki arkadaşlar bakın diyoruz ki şöyle bir dalga geldiğinde bunu söndürebilecek olan, sönümleyecek olan dalga tam tersi tarafta aynı genliğe sahip olmalıdır diyoruz, değil mi? Ama böyle şekilli bir, yani farklı şekillerde bir dalga olduğunda şöyle söyleyebiliriz mesela. Diyorum ki mesela bak arkadaşım şöyle bir dalgamız var ise, değil mi? Bunu aşağıda sönümleyecek olan dalga elbette ki şöyle olmalıdır deriz, değil mi? Yani şekil itibariyle birbirinin simetriği olmalıdır. Dolayısıyla baktığım zaman ben bunların simetriğini almak zorundayım arkadaşlar. Diyorum ki arkadaşım benim dalgam bak simetriği budur, değil mi? Şu sol taraftaki parçayı bu sönümler. Devam ediyorum. Bunun simetriği de şudur arkadaşım.
Dolayısıyla bunlar birbirine bu şekilde üst üste gelirse sönümlerler. Şıklara baktığım zaman da B'deki gibi görüyorsunuz, değil mi? Böyle geldi şu şekilde bir dalga olursa eğer sönümler olur, sönümlemiş olur diyoruz. Evet, 11. sorumuz. Aynı yay üzerindeki atmalar şekildeki gibi ok yönünde ilerlemektedir. L noktası sabit uç olan O noktasına geldiği anda yeni aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Yeni görüntü aşağıdakilerden hangisi olur demek istemiş. Şimdi KL ve LM uzunlukları birbirine eşit. Kareler de özdeştir diyor. Şöyle ki arkadaşlar bakın diyorum ki L noktası buraya gelirse eğer bakın K noktası burada olacaktır, değil mi? K noktası burada olacaktır. Dolayısıyla şu dairesel olan dalgamız şu şekilde kalacaktır deriz. Buraya gelmiş demektir. L buraya vardığı için K buradadır. Peki M noktası nereye vardı bu sırada? M önde gidiyordu, değil mi? M gelecek, buraya çarpacak ve sabit uçtan yansıyacak. Sabit uçtan yansımak demek taraf değiştirmek demektir arkadaşlar. Yani baş yukarı gelen bir atma sabit bir uca gelirse eğer ne yapacaktır? Baş aşağı dönerek ilerleyecektir diyoruz. Dolayısıyla diyorum ki bakın arkadaşlar buradaki LM atması diyelim. LM atması diyelim. LM parçası diyelim. Baş yukarı geldi ve taraf değiştirecek. L buradayken M buraya gelecektir tekrardan. Ancak aşağıdan artık ilerleyecektir, değil mi? Şimdi K, L parçası böyle ilerlerken LM parçası bu şekilde ilerledi. Bunların birleşimine baktığımız zaman da şöyle bir yöntem kullanıyoruz. Diyoruz ki mesela bakın şurası iki birimlik bir genlik var. Yani şöyle düşünüyorum ben bunu. Bir su dalgası geldiğini düşün arkadaşım. Aşağıda da bir çukur var. Bu su dalgası gelip bu çukuru dolduracaktır, değil mi? Bir boşluk vardır ve burayı dolduracaktır, sıfırlayacaktır. Yani bu mantıkla yaklaştığımızda yani şuradakine bakın, bakın şuradaki genlik bu genliğe eşitse bunlar üst üste gelirse eğer birbirini sıfırlar gibi düşünüyoruz. Dolayısıyla diyorum ki bakın şu iki birim genlik var. Burada da iki birimlik bir genlik var. Ne yapacak? Burası birbirini sıfırlayacak. Ama bakın şurada mesela bir birimlik ya da işte 1,5 birimlik bir genlik var. O ancak gelip şuraları dolduracaktır, değil mi arkadaşlar? Burada hiç genlik sıfır. O zaman burada da burası gene şu boyda kalacaktır. Dolayısıyla bunları dolan tarafları birleştiriyorum. Bakın şöyle taradığım kısımlar ne olacaktır? Boş kalacaktır. Öyle düşünün, değil mi? Yukarıdaki sular geldi. Şu beyaz kısmı doldurdu sadece. Şekle baktığımızda da Ceyhan'daki gibi bir şekil alır diyebiliriz. Evet, 12. sorumuz arkadaşlar. Aynı metalden yapılmış 3 farklı kalınlıktaki KLM yaylarının KLM yayındaki atmaların hızları arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Şöyle ki arkadaşlar biz şunu söylemiştik. Hız eşittir F bölü mü'dür demiştik değil mi? Karekök içerisinde. Mü dediğimiz şey ise neydi arkadaşlar? Kalınlık idi. Kalınlık olarak tanımlıyorduk. Yani mü'yü şöyle ifade ediyoruz. Kütle bölü uzunluk diyoruz. Birim uzunluğun kütlesine biz kalınlık deriz arkadaşlar. Dolayısıyla diyorum ki arkadaşım, yani baktığımda bunlar aynı yay üzerinde oldukları için, aynı gerilime sahip oldukları için kuvvetler aynıdır. Mü'sü büyük olan, yani birim uzunluğun kütlesi büyük olan, kalınlığı büyük olanın hızı daha küçüktür. Zaten biliyoruz yani hafif yaylarda, ince yaylarda hız daha fazladır. Ağır yaylarda daha küçüktür. Şöyle ki buna V dersem buna 2V, buna 3V diyebilirim. Yani K L'den büyüktür, o da M'den büyüktür diyebiliriz. Cevabımız Adana olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testteki son sorumuzdu. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere. Teşekkür ederim.